Merhaba, bu videoda seninle deniz araçlarını öğreneceğiz. Ardından çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Bu bir yelkenli gemi. Yelkenli gemi rüzgar sayesinde yelkenleriyle hareket eder. Bu bir kano. Kanonun iki ucu sivridir ve yazın çok keyifli vakit geçirilebilir. Bu bir vapur. Vapur böyle ses çıkarır ve kısa mesafede yolcu taşır. Bu bir jet ski. Jet ski. Jet ski motosikletin denizdeki halidir. Bu bir denizaltı. Denizaltı denizlerin altından ilerler. Bu bir rüzgar sörfü. Rüzgar sörfünü yapmak hiç de kolay değildir. Rüzgarın yönüne göre seni hareket ettirir. Bu bir şilep. Şilep yani yük gemisi. Çok ağır yükleri uzun yollar boyunca taşıyabilir. Bu bir sürat teknesi. Sürat teknesi çok hızlı ilerler. Bu bir yat. Yat. Yatla çok güzel tatillere çıkabilirsin. Bu bir sandal. Sandal üzerinde kürek çekerek ilerleriz. Bu ise bir balıkçı teknesi. Balıkçı teknesiyle balıkçı amcalar balıklarımızı tutar. Bu bir şişme bot. Şişme botun küçüklerine sen de biniyorsundur. Bütün deniz araçlarını öğrendiğine göre hadi gel bir test edelim. Bunlardan hangisi kano? İşte kano, harikasın. Bunlardan hangisi denizaltı? Bravo, işte bu. Bunlardan hangisi rüzgar sörfü? Harika, işte burada. Bunlardan hangisi balıkçı teknesi? Harikasın, işte burada. Bunlardan hangisi şişme bot? İşte bu. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. YuMurTV'ye abone olup destek olmayı unutma. Kendine iyi bak. Yumurla kal. Hoşça kal.